Colleen Hoover adlı bir yazar var. O kadar kötü şeyler yazıyor ki Allah sizi inandırsın yani, böyle yazı icat eden kendisinden utanmıştır. Hakikaten o kadar kötü şeyler yazıyor. Yani Stephenie Meyers bu kadının yanında Tolkien falan kalıyor. O kadar yani. O kadar kötü. Ve e, Colleen Hoover'ın internette çok ses getiren bir takım kitapları var ama bu kitapları oldukça problematik olarak görülüyor. Kendisi de en az kitapları kadar problematik falan deniyor hatta. Bugün Colleen Hoover'a sıra bile gelmeyecek. O kadar başka şeylerden bahsedeceğiz ki o yüzden bugün anlatmayacağım Colleen Hoover'ın ne kadar problematik bir insan olduğunu. Colleen'in It Ends With Us diye bir kitabı var. Ve bu kitabın bir filmini yaptılar ve bu filmle alakalı oldukça ilginç şeyler söylendi son zamanlarda. Bugün biraz ona bakacağız. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Çünkü size soruyorum Instagram'da bu konu hakkında video yapayım mı yapmayayım mı diye. Çünkü ya bana kalsa yapmazdım bu videoyu belki ama mesela çoğunluk bu videoyu yapmamı isteyince bu videoyu yapmaya karar verdim. O yüzden Instagram'ın ayrı bir önemi var artık hayatımızda. Neyse. It Ends With Us diye bir kitap. Problemli bir ilişkinin romantize edilmesi gibi görülüyor birazcık insanların gözünde. Yani oldukça toksik, manipülatif bir adamın bir kadının hayatını nasıl mahvetmesi falan herhalde anlatılıyor. Tam olarak kitabı okumadım ama yani okumuş kadar oldum. Allah kahretsin okumuş kadar oldum. Herkes bunu paylaştığı için. Şimdi o kitapta öyle olmuyor, böyle oluyor, aslında bunu anlatmak istiyor falan diyenler olabilir. Lütfen yazsın, onları da okuyalım. Benim gördüğüm kadarıyla pek iç açıcı değildi. Gelen yorumlarda, yapılan eleştirilerde falan. Bir de sizden duyalım bakalım. Belki fikrimiz değişir. Bu kitabın film hakları bir şirkete satıldı. Şöyle bir iki bin on dokuzda mıydı yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Ve yani o zamandan beri bunun bir film olacağı biliniyordu. Satın alan kişi de şu anda filmin yönetmenliğini yapan kişi ve onun şirketi yani. Böyle bir film yapılacak, hatta Blake Lively falan oynayacak gibi bir şeyler söylendi. O zamanlardan itibaren böyle aslında bu filmden çok böyle umutlu olmayan insanlar vardı. Ama bir de bir P R ekibi var o filmin. Şu anda bahsini edeceğimiz her şey onların eseri olabilir. Bu P R ekibinin yani. Çünkü hiçbir gerçekliği yok bana göre. İki hafta sonra unutup gideceğiz ve hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatımıza devam edeceğiz. Aynı Don't Worry Darling'de olduğu gibi. Şimdi böyle bir grup insan çıktı. Filmleri satamayacaklarını veya insanların filmleri sevmeyeceğini tahmin ettikleri zaman aslında filmin oyuncuları arasında şöyle şöyle bir şeyler olmuş falan diye filmi satmaya çalışıyorlar. Artık sıktı yani. Ama işte bunu hala yiyenler var. Yani medya okuryazarlığını neden geliştirmemiz lazım diyorum ben öbür kanalda sürekli. Tam olarak bu sebepten. Hala bunu yiyenler var. İnanamıyorsun. Justin Baldoni hem filmde oynuyor hem de filmde yönetmenlik yapıyor. Blake Lively de hem filmde bir prodüktör olarak yer alıyor hem de filmde rol alıyor. Kendileri çalmışlar, kendileri oynamışlar yani. Neyse. Geçtiğimiz günlerde böyle filmin galasıyla birlikte bir takım mevzular patladı denilebilir. Hayranları diyeceğim de sadece hayranları da değil. Yani şöyle söyleyeyim, bu olayı takip eden insanlar bu filmle alakalı bir takım sıkıntılar olduğunu söylemişler. Justin ve Blake'in hiç bir araya gelmediğini, hiç birlikte fotoğraf vermediğini, hiç konuşmadıklarını fark etmişler. Galada Blake herkesle fotoğraf çekiliyor, işte set arkadaşlarıyla, diğer prodüktörlerle, kocasıyla, kocasının arkadaşlarıyla falan önüne gelen herkesle fotoğraf çekiliyor. Justin Baldoni hariç. Justin Baldoni de diğer Set arkadaşlarıyla fotoğraf çekilmiyor ve sadece birkaç tane prodüktörle ve kendi aile üyeleriyle falan fotoğraf çekiliyor. Böyle tamamen ayrı takılıyor bunlardan. Ve bu da tabii insanların dikkatini çekmiş. Aralarında ne gibi bir olay olmuş da bu kadar birbirlerinden kopmuşlar ya da böyle bir fotoğraf karesi bile vermeyecek kadar düşmanlaşmışlar falan diyenler oldu. Bunun üzerine bir de filmle alakalı oyuncuların konuşmalarını falan irdelemişler ve Jenny Slate'in bir lafına denk gelmişler. Jenny Slate'e şöyle bir şey soruyorlar işte. Justin Baldoni hem oynuyor hem de yönetiyor. Sence nasıl bir olay falan diye. Hiç Justin'den bahsetmeden ya işte bilmiyorum çok zor bir şey, insan tek bir şey yapmalı falan gibi bir ortaya boş bir laf söyleyerek olayı kurtarmaya çalışıyor. Yani hiç Justin'den bahsetmiyor. Bu da çok dikkat çekiyor. Yani aslında şöyle düşünüyorlar. Kısa bir süreliğine de olsa. Bu Justin Baldoni set arkadaşları tarafından sevilmiyor. Sadece Blake tarafından da değil, diğer set arkadaşları tarafından da sevilmiyor ve kimse onunla muhatap olmak istemiyor. Filmde onun P R çalışmalarına çok fazla yer vermek istemiyorlar. O zamana kadar anlatılan bu. Bir de şöyle bir detay var. Hem Blake hem de Colleen Hoover Justin Baldoni'yi takipten çıkmışlar Instagram'da. Yani aslında set arkadaşlarının çoğu da Justin'i takip etmiyor. Hepsi birbirini takip ediyor ama Justin ötede duruyor yani genel olarak. Bu detaylar tabii kimsenin gözünden kaçmıyor. Bir de bunun üzerine Justin Baldoni'nin bir yerlere gidip tek başına röportaj vermesi de dikkat çekmiş. Yani işte filmin P R'ı için bir takım programlara katılıyor. Orada tek başına konuşuyor falan. Ve bu da çok dikkat çekiyor. Yani diğer oyuncular hep beraber bir yerlere katılıyorlar falan. Oyunlar oynuyorlar, ne bileyim işte röportajlar veriyorlar falan. Bir sürü bir şey varken Justin hep böyle tek başına gidip bir yerlerde İşte evet filmimiz şöyle güzel falan diye konuşuyor. İlginç geliyor tabii bu da insanlara. Ama şunu da unutmamak lazım. Bütün bunlar olurken kimse birbiri hakkında kötü bir şey de söylemiyor. Yani açık açık kimse çıkıp işte Justin böyle kötü bir insan, Blake böyle kötü bir insan falan da demiyor. Öyle bir şey yok. Tam aksine Justin Blake'in işte ne kadar yetenekli olduğunu ve bir sonraki filmi yönetmesi gerektiğini falan söylüyor. Tabii biraz imalı bir şekilde söylemiş olabilir. Tüm bu geri kalan detayları düşününce ima var gibi geliyor ama yani açık açık kimse çıkıp da işte böyle kötü olaylar yaşadık da demiyorlar. Filmde oynayan diğer şahıs da mesela, evet adını unuttum. Neyse çok önemli değil demek ki. Justin Baldoni hakkında işte çok iyi bir yönetmen falan gibi açıklamalarda bulunuyor. Onunla alakalı olumlu konuşuyor yani bir takım sorular yöneltildiğinde. Yani herkes aslında birbirini övüyor orada bir soru geldiği zaman. Ama bu birbirini övmeler devam ederken işte Justin'le Blake hakkında kompleks karakterler işte sette anlaşamayabiliyor gibi falan haberler çıkıyor P R takımı tarafından. Aksine beni inandıramazsınız. İşte mesela Justin çıkıp sette böyle baskın karakterli insanlarla çalışmak zor gibi bir takım şeyler söylemiş falan. Yani bu detayı kendi içinizden paylaşmazsanız biz nereden öğrenebiliriz? Değil mi? Bu tür haberler çıkınca da insanlar diyor ki aa tamam bu ikisi kesin sette kavga etti, anlaşamadılar bir takım sebeplerden dolayı ve o yüzden de bu filmde böyle bir anlaşmazlık çıktı. Bunun devamında ne olacak merak ediyoruz falan gibi insanlar şimdiden kuruldular yani. Şunu söyleyen çok oldu ama bu filmin pazarlama ekibinin yapmaya çalıştığı şeyi Don't Worry Darling'e benzetenler çok. Sadece Don't Worry Darling'deki bu aşk meşk meselelerinden bahsetmiyorum işte hani Olivia Wilde'la Harry Styles arasındaki mevzulardan bahsetmiyorum. Filmin içeriğinden çok farklı bir biçimde bir fragman çıkarılmasından bahsediyorum. Yani kitabın veya filmin konusundan tamamen alakasız bir biçimde bir fragman görüyoruz. Reklamı yapılırken de sanki böyle bir romantik hikaye anlatılıyormuş gibi aktarılıyor insanlara. Halbuki hikayeyi az çok bilen insanlar ortada böyle bir şiddet olduğunu ve hani böyle toksik bir mevzu olduğunu falan çok iyi biliyor. Aynı şekilde Don't Worry Darling'de de öyleydi. Don't Worry Darling'in fragmanı da böyle filmle pek alakalı değil gibiydi. Sanki böyle filmi yumuşatmaya çalışıyorlarmış gibi ve farklı bir biçimde pazarlamaya çalışıyorlarmış gibi bir durum var. İnsanlar bundan hoşlanmadılar esas. Yani gerçekten insanların sinirlendiği şey budur. Epey bir yorum okudum ben bu konu hakkında. Ama tabii ben burada film analizi yapmayacağım. Yani bu konuda gerçekten bilgili olan insanların yapması gerekir. Sadece insanların söylediklerini burada aktarmak istiyorum. Süslenerek püslenerek satılmaya çalışılan bir hikaye var. Yani filmler ne kadar farklı bir tonda ilerlerse ilerlesin en başta satılmaya çalışılan şey bu. Biz bunu görüyoruz. İnsanlara bu şekilde satıyorlar. İnsanlar da tabii haklı olarak buna karşı çıkıyorlar. Blake Lively'nin sette kendi kafasına göre hareket ettiğini falan düşünenler de var. Onu da ekleyeyim son olarak. Yani işte şu sahnede şunu yapmak istedim, bu sahnede bunu kullandık. İşte kocam şu sahneyi yazdı, kimsenin haberi yok ama biz böyle yaptık, bunu geçirdik falan gibi bir takım açıklamaları da var. Ve insanlar bunu da eleştiriyorlar. Madem bu kadar dahil olmak istiyordun o zaman hakikaten yönetmenliğini sen yapsaydın gibi bir şeyler söyleyenler var. Justin Baldoni'nin hakkının yendiğini düşünenler var. Ya da aynı şekilde Blake Lively'ye kötü davranıldığını düşünenler var. Çok fazla insan henüz filmi izlemese de herkesin bu film hakkında bir fikri oldu. Bu da işte tam bir P R çalışmasıdır dediğim gibi. Sizden gelecek olan yorumları da merak ediyorum ama sizce bu film yanlış mı anlaşılıyor? P R çalışmalarına, Blake'in hareketlerine, Justin'in hareketlerine kurban mı gidiyor? Yoksa gerçekten en başından beri tutulur bir tarafı yok muydu? Yorumlarınızı okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.